Keçiler, köpeçler, kuşlar, kelebeçler, human people, ayılar. Kacın ne oldu? Evet, kacın hoş geldin.
Hoş bulduk Münir.
Evet, olayla bilgili oldu. Kacın çem bunu en çona çiğ diye koyacana. Kamela halkaçı diye.
Vallahi bilemiyorum, bakacağım.
Hadi bakalım, evet. Hoş geldiniz Muniland TV'ye. Bu haftada çepalal getirdiniz. Dertli gönüllere gelen işte benim Münir Kuçiç. Ne dil Münülan? Ne dil Muniland TV? Muniland TV tüm geriliyle sokak hayvanlarının beslenme ve tedavi masraflarına koçan yeni nesil bir platformdur. Ne yapıyoruz biz burada? Yeri geliyor gündemi takip ettiriyoruz. Yeri geliyor dizi film yorumluyoruz. Ama bu hafta gündemdeyiz. Hadi bakalım. Peki siz buna nasıl destek olacaksınız? Hemen bu programa abone olarak, paylaşarak, bulaşıcı çok önemli, izleyerek destek olacaksınız. Biz de YouTube'dan plakacınıp sokaktaki dostlarımıza koyacağız.
Evet, izleyin, atlamayın.
Şöyle beni alacaksın, diyeceksin ki böyle böyle Münir diyeceksin. Diyeceksin nerede olay? Hemen gelelim oradaki can dostumuza da el uzatalım diyecek. Böyle böyle kolektif şey yapacağız, büyüyeceğiz, gideceğiz. Hadi bakalım. Bu hafta gündemde neler oldu? Yine dolu dolu dop dolu bir gündemimiz var. İlk haber diyelim mi?
Diyelim.
Evet, aldık diyelim. İlk haberimizi açalım. Otostop çeken bir geçkin tıl şoförünün cinsel birliktelik teklifiyle karşılaştı. Hemen haberi detaylandırıyorum kacın. Öncelikle çok şükür bu haftada kılgıcıçtan alecil olduk.
Hakikaten ya. Ay.
Bir tane kılgıç geçkin var. Otostop çekiyor. Böyle bu yana gidiyor musun diyor. Gidiyor çen beni de götür hareketi yapıyor. Kılgıçtan bayrağı da açmış. Hani ben de Türk devletinin vatandaşıyım diyor. Tılcı duruyor.
Hemen kucaklamış mıyız?
Yok. Merhaba, senin adın ne? Benim adım ne? Lolan ha? Lolan ha. Kaç yaşındasın Lolan? 20 küçülçen 44. Beni gözümden çeveceksin mi? Diye. Lolan bunu anlamıyor. Arkaya geçelim, beni gözümden çev.
<laughs> Gözümden sev.
Gözümden çev diyor beni. Ben de seni gözünden çeveyim mi? Diyor. Böyle diyor. Evet.
Dayı, tılcı dayı oğlum. Naçıl buraya gel. Adın ne? Yaşın kaç? Gücümü çev. Acın ne? Yaşın kaç? Gücünü çeveyim. Oğlum. Allah Allah. Kacın. Bunlar bir tılcılar belli bir saatten sonra herhalde böyle taça kayaya baka baka, yola baka baka helçeye kelkiniyorlar ya. Buradan da Recep İvedik'e çok selam olsun. Resmen kahin gibi adammış ya. Ver arkaya Recep'i. Evet. Vallahi şeyde yalan bir de. Hani hem ılcı düşman için gücünü çeveyim, gücümü çev. Gücünü çeveyim, gücümü çev. Gücünü çeveyim, gücümü çev. Böyle dolaşıyorsun hem. Hem de yalancı için oğlum.
Ama beni götür deyince yanlış anladı herhalde.
O da olabilir. İnsan bir tılçıyor. Kelime çakaçı yaptım. Oğlum. Yalancı için daha. 44 yaşındayım. Göt çaçların piçmaniye gibi olmuş ya. Ayıp olmuş oğlum ya. Neyin 44 oğlum? Neyse kacın ya. Kacın dikkat edelim böyle şeylere. Evet, bu hafta da çok şükür kılgıcıçtan lecil olduk. İlk haberimiz buydu. İkinci haberime geçiyorum hemen. Paliç'te. Paliç'i bildin mi kacın?
Evet biliyorum.
Plançada alalarda işte.
Ne oldu?
Antikacının sahiplendiği Çivaç Kangalı meleci köpek Türkçe türküleri çalmaya başlayınca duygulanıp ayağa kalkıyor. Bu gece bulduk. Kaçın ben bu haberi gördüm. Şey yaptım, açtım, bir bakıyorum ne demiş insanlar diye. Oğlum şey demişler. Hayvan türkü çalıyor. Ayağa çalışıyor yattığı yerden. Böyle eşlik ediyor Türkiye. O da öyle eşlik ediyor.
Hı.
Bu haberin altındaki yorum şey. Yalnız o Çivaç Kangal değil, Akçalay malaçıdır ha. Oğlum sen onunla mı ilgileniyorsun? Hayvan orada duygulanıyor ya. Bununla ilgileniyorsun ya. Neyse, ele içtili bici de var kardeşim. He, şunu söyleyeyim. Niye dönmüyor acaba? Madem bu kadar hani helapta bir gurbetçi eleştirecek. Niye dönmüyorsun kardeşim? Git bunu çölçen bu Çivaç Kangala çana ne diyecek biliyor musun?
Ne diyecek?
Ya biz de dönmek istiyoruz kardeşim de içte burada kololu düzenimiz var. Keçim böyle diyecek. He, gördüğünüz üzere maalesef ülkeden kangal bile iltica etmiş.
<laughs>
Bu çancalın tweetlerine bir bakalım kacın. Çiyaçı tweet var mı hiç? Ona bir bakalım.
Var mıymış Twitter'ı?
Vardır yakçını içi var oturur çivaçında. Gitmiş Paliç için Çivaç'tan kalkacaksın gideceksin. Paliç'te antikacı açacaksın çancal. Yer miyiz oğlum biz bunu?
Sucuk mu bu?
Bir çüpeç. Evet neyse ne. Üçüncü haberime geçiyorum kacın. Dubai'de yeni trend. Mega kahve, mega kuluvaçan.
Ne kadar mega?
Şu kadar mega. Ya biz bunu ülkede yapacak.
Yani her şan yer yani.
Bak biz bunu ülkede yapacak şey de gelirler. Yalnızca 2000 TL parklan büyük boy olmaçını içten mi içini diye gelirler.
Bunu millet yemeye korkar ya şeyden.
Oğlum böyle kahve bardağı mı olur ya? Kalp kılıcın taçık kaldiden giden çinice. Bak hiç ekonomi nedir bilen insanları. Sen o kahve bardağında kahve ver. Bir canı altı oltak gilelici o kahve. Hepimiz pipetten
Pipetle evet.
gilelici yani haberin olsun. Evet. Yani enteresan. Yani bizde mesela şey vardı kacın. Mega çiğ köfte. Onun gerekli piyalı yapılamadı.
Valla bizde en ucuz neyse onun megası olur.
İşte mega vardı. Çiğ köfte yaptık.
Salça bulgur.
Ama olmadı. Şey olmadı işte. Piyalı olmadı. Yapamadık onu.
O da ucuz değil artık niye?
Bir de kacın bu. Hani oğlum içlaf günahtı ya. Bu içlaf herhalde fakir ülkelerde günah. Mesela gittin orada şeyde için, Çomali'de için içlaf etmeyin günahtır. Günahlar. İşte Türkiye'de için günahtır. Günah. Dubai'de için vel babam oldan bol kepçe. Efendim kacın. Bana mı pıçt mı?
Sana pıs.
Hadi bakalım neyse. Sevgili Dubai'liler.
Dubai'liler.
Sevgili Dubai'liler. Yani bir topa baçın oğlum. Bak biz de bu ülkede Çicin Dubai çiçelatacını çiçelata Çicin Dubai çiçelatanıca yeni cevap verdik. Yeni cevap verdik ama bildik.
Baklava yapmışız.
Ya baklavanın gözünü çeveyim kacım, ben sana görüntülü vereyim. Sen ver kacın al.
Ay onu bana gösterme Münir. Ben onu gördüm.
Ver alkaya Trabzon çikolatacını.
İçim kalktı ya.
Ver alkaya Trabzon çikolatacı. Aç baylakları.
O çikolata değil herhalde ya.
Dubai'liler. Sevgili Dubai'liler. Ayağınızı denk alın. Bak mega kılıvaçan diye çan. Oluyor yemin ediyorum bıç bıç dişlerimi çıktırıyorsunuz bana.
Yağlıcı oğlum oluyor. Kahveyi memleketinizi kahve boğalıcı. Akal oğlum oradan kahve. Neyse Dubai kılgıcılarla gelgin hiç. Dubai'lilerle gelmeyelim bu hafta. İstanbul Esenyurt'ta iki ayrı düğünde çıladıçı anlalı yaşandı. İlk düğün olayı o habere girmeyeceğim. Gelin çiçek atıyor. Gelinin anaçını avladını ağlatı böyle gelini yalalak gidiyorlar çiçeği almaya. Gelini albede çiçiyor. Neyse buna girmeyeceğim. İkinci düğünümüze gidiyoruz. Damada cant takıldı.
Jant mı takılmış?
Cant dört tane dört yani takım. Damada takım cant takım.
İyi para be.
Kocun
20 bin lira var mıdır?
20 bin mi? Yapma kocun.
Bin.
Kıl kıval temiz kıl.
Var mı?
Bak ben dünyayı bence bir gün etmeli hiç. Bak bu bir kültür olsa hiçbir yeni evlenenin çıltı yele gelmez.
Ama damadın arkadaşları takmıştır onu.
Damadın arkadaşlar takmış.
Neden biliyor musun? Bence altınlar kıza gidiyor diye bu da jant alamaz kendine diye jant takmış adam bence.
Mantıklı. Mantıklı yani ama bir şey bak hıcılı palaya dönel bu.
Sen dönmeyen jantlı arabayı gördün mü?
Güldüm. Güldüm kaçın. Ondan da haberim var. Bak ama bu hıcılı palaya dönel ha. Yani pıt pıt hemen okutursun bunu. Ne oldu? Güzel yatılım. Evlenen çifte destek. Düğün tabii ki Esenyurt'ta. Bunu söylememe gerek yok. Düğün Esenyurt'ta.
Tabii.
O Allah'ın emri. Hemen içeyi söyleyeyim sana. Mesela bazı haddini bilmeciler bunu yorumlar bak. Bu mesela kültürümüzde damada can takmak olsa bir teç kolu getirirler. Neyse ki Esenyurtlular örf, adet, anneanne bilen tipler ki cant getirmişler.
Oy.
Ya bir teç kolu getirçelerdi kaçın?
Anneanne mi?
Anneannemiz var bizim. Ülpümüz, adetimiz anneanne.
Anneannelerimiz var.
Anene, anene. Anene, anene. Allah'tan anene bilen tipler bunlar. O da Japon çizgi film gibi oldu ya. Evet. Son haberimde çipol diyelim mi kaçın?
Diyelim.
Hadi bakalım çipol diyoruz. Vil dijital gölçeli arkaya.
Veriyorum yine.
Vel kacın. Bil bel bel dükkanı. Çon günlerin popüler çatçıtlı Barış Alper Yılmaz çiçeğini 610 TL'ye yaptıklarını duyuldu. Evet. Barış Alper gündemin çipol haberi bu. Barış Alper Yılmaz çatçıtlı 610 TL.
Gerçekten maşallah spor haberi muhteşem.
Seni 610'a geldiğinde dulduran ne oldu bel bel?
Ben de yaptıracağım.
Barış Alper Yılmaz çatçıtlı mi?
Evet.
Kacın bir de çeçe ya. Kumpaçla ölçüyor ha.
610'u böyle burada kumpaç açmış böyle bakıyor.
Dolarla hesaplamış olabilir mi?
Evet, o bence şey var orada. Ya abi bize de mi 610? Tamam çana düz 603. Bence oradaki bir ticari zekada konuşturulmuş. He.
Pazarlık payı koymuş.
Ben buradan berberin yoluna taç koymuş gibi olmayayım ama yeni boçuna da bunu yapana 20 lira veriyorlar.
Niye?
Yani gel kardeşim sen de bir şey deneyeceğim. Abi ne deneyeceksin? Al şu 20'yi koy cebine gel bir diyorlar. Bak berbere ödemiyorsun. Kapa çenin ya çana 20 lira veriyorlar. Yeni boçuna da bu, yani bunu bir ticaret olarak, ticari zeka olarak düşünelim.
Denek olarak.
Yani he bak iki tane daha tavsiyem var bu alanda. Bil bizim memlekette kacım bu haberin altına bir yorum yapılmış. Adam şey yazmış. Oğlum ben 40 dakika delç veriyorum. 110 TL alıyorum. Adam biçiciye 610 TL alıyor yazmış. Bir şey hoca. Adını hatırlayamadım ama.
Bu seni üzer kral.
Bak bizim ülkede ya eğitim.
Ay!
Olur. Ne oldu? Kacın iyi mi hiç?
İyiyiz de bunu nasıl koydun?
Olur. Olur böyle canlı yayında çipot patladı diyelim geçelim. Evet. Neyse yani bizim ülkede şu an eğitim popüler değil. Eğitim popüler değil hocam. 610 TL'ye bak yeni pırıl pırıl kapı alışınca. Haberiniz olsun. 110 TL'ye hoca 40 dakika değil. Popüler değil bu oğlum.
610 liram var mı Münir? Benim kafam gitti de bir pırıl pırıl kafa.
Yok benim... <laughs> Evet mantıklı. Mesela hoca 110 TL'ye 40 dakika delç veriyor. Ne yapacaksın hoca? 40 dakika delçten Instagram'a poti mi atayım ya? 40 dakika matematik. Len çelpi. Böyle bir şey yapabiliyor, yapamazsın. Neyse ne.
Aman bir şey öğrenirsen bir şey olur Münir.
Ama boş ver kaçın. Neyse. Hey! Bir yatırım olmayan tavsiyem daha var. 610 TL. Buna 7 çekiç tane yeline göre malkaçına göre çekici 10 tane neçeli çivi aldın mı kacın?
Aldım.
İçtin mi onu kacın?
İçtim.
Barış Alper Yılmaz Çençin. Bak iddia ediyorum. Çekici 10 tane
O saatten sonra herkes benim Münir.
İşte kırmızı tu ama onun çaçını yaptırıyor çünkü oğlum.
Ha, pardon.
Kırmızı içtin mi?
Ben bunu.
Kırmızı neçeli çivi içtin mi kacın?
Evet içtim.
He, ne oldu? Barış Alper Yılmaz Çençin. Git polbet oyna, çağ kanat oyna. Ben Barış Alper Yılmaz'ım kaleye geçeceğim oğlum de.
Vallahi Münir bir şey diyeceğim de yani ben futbolcu olsam Barış Alper Yılmaz olmak istemem yani.
Vallahi kimse karışamaz ya. Kimse kimseye karışamaz kacın.
Hadi bakalım. Neyse toparlanalım gidelim kacım, bel randevum var. Kacım ya bir de bu erkek kuaförleri böyle ben gördüm 300-500 lira oğlum bunlar. Erkekler. Ne yapıyorsunuz oğlum, evde kalınacak hiç değil oğlum şey. Bak çırp saçını kestirmek için evlenin ha. Ben size söyleyeyim. Cit cit cit.
Neyse bir şey demek istemiyorum.
Hadi kapattık gittik kacım.
Hadi kapat şarkını söyle.
Can, ci, ay, dön. Ça, ça, çok seviyor. Menene, menene, çok seviyor. Ça, ça, çok seviyor. Menene, menene, çok seviyor. Ça, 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 çok seviyor. Menene, menene, çok seviyor. Ben de sizleri çok seviyorum dostlarım. Önümüzdeki hafta görüşürüz. Oğlum, Dubai çikolatasını Trabzon'da yiyin ha. Zaten bu Dubai'li Trabzon'a gelmiyor mu kacım?
Vallahi geliyor da ben onu yemem.
Sevgili Dubai'liler. Hadi bakalım.
Hadi görüşürüz.
Güle güle.